İlk insan ve ilk peygamber, Adem'in çocukları yeryüzünde çoğaldılar. Birlikte yaşayabilecekleri köyler kurdular. Yaşamaları için gereken şeyleri öğrendiler. Toprağı işliyor, bitki ve hayvanlardan yararlanıyorlardı. İnsanlar tahtadan, taşlardan, madenden eşya yapmayı da öğrenmişlerdi. Onları yontuyor, şekil veriyor, kullanabilecekleri eşyaları yapıyorlardı. Allah dünyadaki her şeyi insanlar için yaratmıştı. İnsanlar bunu biliyor ve verdiği nimetler için Allah'a şükrediyorlardı. Onlar da tıpkı ataları Adem gibi yalnız Allah'a ibadet ediyorlardı. Şeytan da Adem'le birlikte yeryüzüne inmişti. Şeytan Allah'ın emrine karşı gelmiş, Adem'e secde etmemişti. Allah da onu cennetinden kovmuştu. Bu yüzden şeytan insanlara karşı kin ve nefretle doluydu. İnsanlar da kendisi gibi kötülerden olsunlar istiyordu. Hep ne yapsam da bunları yoldan çıkarsam diye kurnazlıklar düşünüyordu. Allah insanların yardımcısıdır. Kusurları bağışlayandır ama tek bir şeyi bağışlamaz. Kulların kendisini unutup putlara tapmalarını. Şeytan insanlara bu bağışlanmaz suçu işletmek için çırpınıyordu. Halkın içerisinde çok değerli kimseler vardı. Bu değerli insanlar gece gündüz Allah'a ibadet ediyorlardı. Kalpleri Allah sevgisiyle doluydu. O yüzden herkese iyilik yapıyorlardı. Özleri de, sözleri de birdi. Halk bu seçkin insanları çok seviyordu. Onlara saygı duyuyordu. Bu bilge kişiler ömürleri tamamlanınca öldüler. İnsanlar çok üzüldüler. Arkalarından gözyaşı döktüler. O bilgelerin güzel sözlerini, iyiliklerini unutamıyorlardı. Şeytan, işte beklediğim fırsat dedi. İnsanlar ölen seçkin kişilerin resimlerini, heykellerini yapmaya başladılar. Yaptıkları heykellerle konuşuyor, dualar ediyor, önlerinde saygıyla eğiliyorlardı. Şeytanın isteği de buydu. İnsanlara Allah'ı unutturmak. İnsanlar artık Allah'a ibadet etmiyorlar, bilgelerin öğütlerini tutmuyorlardı. Yaptıkları heykellerin Tanrı olduğuna inanmaya başladılar. Şeytan sonunda insanları kandırmayı başarmıştı. Fakat insanların içinde öyleleri vardı ki onlar hiçbir durumda doğru yoldan ayrılmazlar. Her yerde ve her zaman Allah'ı anar, Allah'ın emirlerine uyarlar.
Şeytan ne yaparsa yapsın bu insanları kandıramayacağını bilir. Çünkü onların kalpleri Allah sevgisiyle doludur. Düşünceleri aydınlıktır. Kötü ve yanlış olan işlere yaklaşmazlar. Nuh da Allah'ın bu seçkin kullarındandı. O yalnız yüce Allah'a inanıyor, günahtan uzak duruyordu. İnsanların Allah'ı unutup kendi yaptıkları putlara tapmaları onu çok üzüyordu. Allah halkını uyarması için Nuh'u peygamber olarak görevlendirdi. Nuh, peygamber olduğunu açıkladı ve halkını doğru inanca çağırdı. Ey halkım! Kesinlikle siz yanlış yoldasınız. Allah'tan başka tanrı yoktur. Putlara tapmaktan vazgeçin, dedi. Halk şaşırdı. Nuh onlara alıştıklarının dışında bir şeyler söylüyordu. Putlarını yalanlıyordu. Halkın ileri gelen zenginleri çok sinirlendiler. Çünkü onlar kibirliydiler. Nuh hangi cesaretle yanlış yaptıklarını söyleyebiliyordu? Acaba bir çıkarı mı vardı? Nuh onlara, ben iyiliğiniz için size öğüt veriyorum. Size Allah'ın emirlerini iletiyorum. Bunun için de sizden bir karşılık beklemiyorum. Ücret istemiyorum, dedi. Halkın arasında bazı yoksul ve iyi yürekli kişiler durup düşündüler. Sonra Nuh'a giderek, "Ey Nuh," dediler, "biz sana inanıyoruz. Biz şimdiye kadar yanlış yaptığımızı bilmiyorduk. Sen bize doğru yolu gösterdin. Bundan böyle seninle beraberiz. Allah'tan başka Tanrı yoktur. Yalnız O'na inanıyoruz ve yalnız O'ndan yardım diliyoruz." Nuh bu yoksul ve iyi insanların kurtuluşuna sevindi. Ancak zenginlikleriyle kibirlenenler Nuh'u dinlemiyorlardı. Nuh onlara, Allah'tan başkasına tapmayın dedi. Ben sizin için korkuyorum. Kötülüğünüz yüzünden büyük bir cezaya uğrayabilirsiniz. Fakat kötülük onların kalplerini taş gibi katılaştırmıştı. Nuh'un sözlerine kulaklarını tıkıyor, onunla alay ediyorlardı. Biz seni eskiden akıllı biri sanırdık. Sana ne oldu da böyle acayip laflar ediyorsun, diyorlardı. Nuh onların alaylarını aldırmıyordu. Çünkü bunu gerçeği göremedikleri için yaptıklarını biliyordu.
Günler günleri, aylar yılları kovaladı. Uzun zamanlar geçti. Nuh yılmadı. Öğütlerine devam etti. Kötülerse inatlarından vazgeçmediler. Nuh her gece üzüntüyle yatıyor, her sabah belki bugün başarırım diye ümitle kalkıyordu. Bütün gün bıkıp usanmadan halkı uyarıyordu. Şu gördüğünüz yıldızları, ayı, güneşi yaratan Allah'ı düşünün diyordu. Sizi kim yarattı? Dünyadaki zenginlikleri size kim verdi? İnsanlar düşünmüyorlardı. Düşünmek istemiyorlardı. Bu yüzden de Nuh'u işitmemek için parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar. Onlar ışıktan korkan yarasalar gibidiler. Gerçeğe karşı kalplerini sımsıkı kapamışlardı. Öğüt dinleyecek, doğruyu anlayacak durumda değildiler. Allah kötülüğü cezasız bırakmaz diyorsun. Öyleyse göster bakalım nasıl bir cezaymış bu dediler. Nuh, dilerse cezayı ancak Allah verir. Siz ona karşı hiçbir şey yapamazsınız. İnansanız da, inanmasanız da ona döneceksiniz dedi. Allah azgınların nasıl cezalandırılacağını gösterdi. Onları yağmursuz bıraktı. Bitkiler kurudu. Hayvanlar susuzluktan kırıldılar. Bebekler doğmadan öldüler. Halk telaşlandı. Nuh'un yanına koştular. Yardım istediler. Nuh onlara, İnadınızdan vazgeçin. Allah'a dua edin ve bağışlanmanızı dileyin. Çünkü O çok bağışlayıcıdır, dedi. Nuh yılmadı. Belki bu durum onlara ders olmuştur diye öğütlerine devam etti. Allah'tan af dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mallarınızı ve çocuklarınızı çoğalsın. Size bahçeler versin. Sizin için ırmaklar akıtsın dedi. Kalpleri kararmış bu insanlar başlarına gelen sıkıntılardan da ders almadılar. Nuh onlar için yapacak hiçbir şeyin kalmadığını anladı. Ey Rabbim dedi. Ben onlara senin emirlerini ilettim. Gece gündüz yılmadan öğütte bulundum. Ama onlar yanlışlarında inat ettiler. Benimle onlar arasında kararı verecek olan sensin. Rabbim beni ve benimle birlikte olan inananları koru. Nuh bir peygamberdi. Bütün gücüyle Allah'ın kendisine verdiği görevi yerine getirmeye çalıştı. İnsanlar ona her türlü kötülüğü yaptılar. O sabretti ve dua etti. Ancak insanlar hakkında yalnız ve yalnız Allah'ın karar vereceğini biliyordu. Nuh Allah'a yalvardı. Rabbim yenik düştüm, bana yardım et dedi.
Sana inanmayanları yeryüzünde bırakma. Çünkü onlar başka insanlara da zarar verirler. Çocuklarını inançsız ve kötü huylu olarak yetiştirirler. Allah Nuh'un duasını kabul etti. Ona bir gemi yapmasını söyledi. Öğrettiğimiz şekilde bir gemi yap. Sen ve seninle beraber inanmış olanlar gemiye binip kurtulacaklar. Kötüler boğulacaklar diye bildirdi. Allah meleklerinden Cebrail'i görevlendirdi. Cebrail, Nuh'a gemiyi nasıl yapılacağını öğretti. Ve böylece Nuh gemiyi yapmaya başladı. Saatlerce durmadan çalışıyordu. Halkın ileri gelenleri bu defa onunla gemi yaptığı için alay ettiler. Nuh onlara, "Siz benimle şimdi alay ediyorsunuz ama bilin ki biz de sizi gerçeği göremediğiniz için kınıyoruz" dedi. İnançsızlar alaylarına Nuh da gemisini yapmaya devam ettiler. Gemi tamamlanınca yeryüzündeki sular kaynayıp taşmaya başladı. Allah Nuh'a, gemine aileni, iman edenleri ve her cins hayvandan birer çift al diye emretti. Nuh halkına, haydi Allah'ın emriyle hareket eden bu gemiye binin dedi. Doğrusu Rabbim bağışlayıp esirgeyendir. Gemi yolcularını aldı ve dağ gibi yükselen dalgaların arasında hareket etti. Nuh'un oğullarından biri kıyıda kalmıştı. Nuh ona seslendi. Oğulcuğum, gel sen de bizimle gemiye bin. Allah'a karşı gelenlerin yanında kalma. O bir peygamber oğlu olduğu halde iman etmediği için gemiye binmemişti. Babasına, ben beni sulara karşı koruyacak bir dağa sığınacağım dedi. Fakat o yanılıyordu. Bu bildiği fırtınalardan değildi. Sanki gök delinmişti. Gökyüzünden yağmur yerine oluk oluk sular boşanıyordu. Nuh içi acıyarak oğluna cevap verdi. Bugün inananlardan başkasına kurtuluş yoktur. Boyu dağları aşan dalgalar bir canavar gibi her şeyi yutuyordu. İnsanlar birbirlerini iterek kaçışıyor, korunacak bir yerler arıyorlardı. Ama dalgalar önlerine çıkan her şeyi suların içine çekiyordu. Büyük bir dalga Nuh'un oğlunu da çekip aldı. Allah insanların soyuna değil, yaptığı işlere göre hüküm verir. Allah vaat ettiği gibi gemiyi ve içindekileri korudu.
Allah'ın emirlerine karşı gelenlerin hepsi boğulup dalgaların arasında kayboldular. Allah, ey yer, suyunu yut, ey gök, yağmurunu durdur diye emretti. Sular çekildi, yağmurlar dindi. Güneş yeniden bütün parlaklığıyla dünyayı aydınlattı. Nuh'un gemisi Cudi Dağı'na oturmuştu. Gemideki inanmış insanlarla hayvanlar tekrar yeryüzüne indiler. Nuh ve arkadaşları kurtuluşları için Allah'a şükrettiler. Allah onların işlerini kolaylaştırdı. Yeniden evlerini yaptılar. Topraklarını ekip biçtiler. Evlenip yuva kurdular. İnanmış insanların çocukları oldu. Çocuklar büyüdüler, onların da çocukları oldu. Yeryüzüne dağılıp çoğaldılar. Onların neslinden insanlara rehber olan peygamberler, bilginler, hükümdarlar dünyaya geldi. İnsanoğlu uzun yıllar doğru inanç üzerine yaşadı.
Hikayeyi beğenmişseniz kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olun lütfen.